Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'a gelen yenilikler, ne özellikler, ne haritalar eklendi. Onlara bakacağız. Maç falan yapacağız. Yeni haritalar, onları oynayacağız. Güzel bir video olacak. Geçelim o zaman videoya. Bir de şunu söyleyeyim. Türkiye'ye gelin arkadaşlar kulübe. Güzel şeyler yapacağız. Mini game yapacağız da çok kişi oyuna girmiyor mesela. Bakın. Mesela birisi, herkes girmiş ama dün girmiş. Biz mini game yapacağımız gün bu adam hatta beş gün önce girmiş. Bizim mini game yapacağımız gün hiç kimse oyunda olmuyor. Ama bu Azra oyunda. Pro oyunda. Neyse onu boş verin. Öyle güzel şeyler yapacağız. Mega kumbara kasıyoruz. Ee, önceki sezonki mega kumbarayı tamamen doldurup açmıştık. Şimdiki yarısını açmıştık. Bir şey de çıkmadı zaten. Şu Willow kostümünü arkadaşlar. Ha, hesabı göstereyim arkadaşlar. Böyle Leon'u açtım. Ee, Yene'yi açtım. Buna şu hiper şarj aldım Frank'e. Willow çıkardım. Falan işte.
I smell suffering, and I like it.
Şey, şunu çıkardım Mega Kumbara'dan arkadaşlar. Ne? Perili Fener. Olur. Neyse. Önceki hesaptan daha iyi oldu artık. Burada böyle gözüküyor. Hadi bekleyin. Baksana şimdi arkadaşlar. Burada bir şey var. Ne oluyor lan? Ananı avradı. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum o neydi? Ya Mortis sen nasıl bir adamsın? Nasıl bir... Ya şu Mortis'i bulsam var ya onun mental... Jumpscare yedik ya. Aa, aklım çıktı ya. Neyse. Yeni şeyler gelmiş arkadaşlar. Ya şunun kafaya bakın ya. Çok tatlı ya. Çok tatlı kafası var. Burada maden arabası var. Ya ben bunu biliyorum. Bunun bir tane maden arabasını götürüyorsun. Bu başka bir harita halindeydi. Böyle değildi. Neyse, maça girmeden önce haberlerden şu videoyu izleyelim arkadaşlar. Sesi kapatalım, telif melif yeriz. Şunu izleyelim arkadaşlar. <clears throat> Çok merak ediyorum. Dur tekrar. Yeni bir kutu var. Ölü kutu. Üstelik ücretsiz alabilirsiniz. Deadgame topluluk etkinliği başlıyor.
Boruya bağlamışlar. Bir oyun oynamak istiyorum Brawl Stars'ta. yirmi milyar düşmanı yok etmek için birlikte çalışmanız gerekecek. Görevi tamamladığınızda on elli kutu alacakmışız. Hayır, hiç fena değilmiş. Bu arada ölü kutular bu etkinliğe özel. Yani etkinlik bitince hiç gider. Ölü kutularda altın, aksesuarlar, yıldız güçleri, hiper şarjlı savaşçılar. Ve tabii ki ürkütücü görsel. <laughs> Lan! Dur. Kandırıyor lan bu şey. Dani miydi adı? Şapkalı. Bak bak. Gördün mü? Eli havada duruyordu. Bak şimdi. Bak. Oğlum bu yalanmış lan. Zaten gerçek olsa da kim açacak? Bizi kandırıyorlar. Özel olmayan Brawl Owin kostümleri üç yeni kostüm de. Hadi kokuşmuş ve ürkütücü kuş çürüyen Dynamike. Bu tüm bu kostümü etkinlik boyunca dükkanına alacak. Pekala, şimdi oyun oynama sırası bende. Görüşürüz. Hayır hayır. Yolu şaşırdım. Ne alaka? Lan. <clears throat> Be şey adını unuttum. Ne, Nita'nın ayısı ölmüş. Bu etkinlikte ölü kutularla birkaç kemiğimiz, daha doğrusu ödüller veren eşeğimiz var. Bu etkinlik başlar başlamaz herkes iki kat ustalık kazanacak. Hem de etkinlik boyunca beş milyar aşağıda Brawl Pass'te iki kat D P alacakmış. on milyar aşağıda hiper şarjlı star hediyemiz var. on beş milyar aşağıda herkes için iki kat star hediyesi etkinleşecek. yirmi milyar aşağıda ulaşınca otuz bir Ekim'de herkes on ücretsiz ödül kazanacakmış. Yetmedi mi? Marzio yaşadığı gibi öldü. Bağıra bağıra. O Bravo oyunda üç yeni oyun modumuz var. Teşekkürler Marzio. Balkabağı tavana, ölü yük ve zombi, zombi savaşı. Bu modlarda yok ettiğiniz herkes iki kat sayılacak. Ne oluyor? Oğlum adam kumdan mı çıktı, topraktan mı çıktı anlamıyorum. Ayrıca geleneksel topluluk etkinliği hediyelerimiz var. <clears throat> Ve beş şanslı oyuncumuza ölü, ölü kutulardan çıkabilecek her şeyi vereceğiz. Çekilişe katılmak için yapmanız gereken bu oyun modlarını oynadığınız bir video. Arkadaşlar şey ve ben de bunun için çekiyorum zaten. Ben de çekilişe katılacağım. Siz de şey yapın. Neydi lan? Ha, siz de böyle çekebilirsiniz. Ve oyun modlarını oynayarak. Bu öyle oyun etkinliği şimdi başlıyor. otuz bir Ekim'e kadar devam edecek. Oğlum bu adam psikopat lan. Ki otuz bir geri zekalı. Heh, bitti arkadaşlar. Şimdi geçelim Brawl Stars'a.
Bekliyoruz şimdi. Geldik arkadaşlar. Bak bundan çok korkuyorum ben. Her an bir şey olabilir. Ya şu kafaya bakar mısın? Çok tatlı ya. Kafayı çok yerim ben. Bebek kafası. Bebek zombi kafası. Hadi başlayalım oyuna. Ücü, ay yeni kostümler ha, gelmişti. Keşke karakter geçse bu etkinliğe özel. Mesela bir tane iskelet olsun. Üstüne bir tane önü açık böyle. Siyah bir kapşonunu örtsün üstüne. Kollarını da geçirsin. Şey böyle elinde bir şey tutsun, silah. Öyle bir şey yapabilirlermiş. Yani güzel olmuş, anlamlı olmuş bu oyun özel. Yani moda özel. Lan tut şunu. Leon ben oynayınca nedense güçlü oluyor. Çok hasar veriyor. Lan vur. Ama lan El Primo geldi. Ya Nita ya sen tamam ben bakarım. Siz daha ya bakamıyorsunuz ki. Şaka yaptım. Onu alamıyorum. Hayır hayır hayır. hayır. Ya Oo, El Primo'yu son anda öldürdüm. Ben mi öldürdüm? Yok, başkası öldürmüş. Ben azalttım. Asist yaptım. Damaz bamaz. P U B G mi oynuyorsun? Bamaz bamaz. Bak gelsinler şimdi. Allah. <laughs> Allah Allah Allah. Ya öl artık. Bu Frank hiç ölmüyor. Ben de Frank seçeceğim. Uy Nita'nın şeyinin mini karı. Lan şeyimizi aldı götürüyor. Ya oğlum koruyun ya. Valla. Benim gelen takıma bak. Koş lan. Bekle şimdi. Frank gel şimdi buraya. Ya ortasaydım onu atmıyor ya. Ha, at, at onu, geliyorum. Ay eminim bak. Vallahi çok sinirleniyorum.
Ben video olmadan önce şey kastım biraz ama bunlardan hiç kasmadım. Hiç ilk defa oynuyorum. Hiç kasmadım. Hadi lan dokuz sekiz yedi koşun. Koş. Koş. Adamsın. Combat lan satayım. Vur şunu. Ya şu Frank'i var ya. Ya Nita ya. Nita ya. Geri zekalı mı oluyor? Vur şunu. Yes. At şunu. Ah. Kimdi lan top? Hadi kim götürecek ilk önce? Ye. Kim? Ananı ya. Ya. Ya öf ya. Geri zekalılar. Bin lira verdi. Hadi bakalım. Tekrar yapıyorum. Basıyorum. Başlıyorum. Şimdi. Bak bu maçı kazanalım. Tamam güzel şey çıktı. Aa aşamalı kasmıyoruz lan biz. Aşamalı kasmadım. Şunu şuraya alayım. Lan. Bak şu Edgar çok tehlikeli. Ben her oynayışımda bunun şey var. Edgar oluyor. Hem benim takımda hem onların takımında. Oğlum bu aş nasıl şey? Bu aş mı? sekiz bit mi? Baksana iki takımda da şey, şey var. Edgar. Ah, helal git. <clears throat> Suikast zamanı. Geberin artık. Geber. Geber şerefsiz geber. Ya geber. Ya iki maçtır var ya. Bunları banlaman lazım ya. Gel gel.
Yes. O yenilensin şimdi. Ya şu topu alamıyorum. Vallahi çıldırıyorum, o topu alamıyorum. Ya Brawl Stars nasıl harita yapıyorsun var ya. Gerizekalı şerefsizler ya. Gerizekalılar oynamayı bilmiyorsunuz. İki maçtır geliyorsunuz ya. Gelen takıma bak ya. Getir lan o topu. Ya sen de başlayacağım sekiz bit. Gerizekalı. Heh. Vur lan şunu. Ya geldi yine ya. Oğlum bak beni sinir ediyor. Frank. Kaç maçtır karşıma çıkın. İki maç oldu lan zaten. Ben çift hesaplaşma kastı. Hayır, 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 hayır. Bak şimdi birimiz korusun, ben korurum. Korurum ben. Siz koşun, siz koşun, ben koruyorum. Koşun, alın, onu ayağınızı yalarım. Ya, ya şu Frank'i şey yapsınlar. Neydi lan onun adı? Boş ver. Bak şu Frank'i öldürün var ya. Brawl Stars taktikleri part bir. Amına ki. Ya o kafamı çarptım ya. Gel gel. Öl artık bak. Ya bıktım sizden ya. Değildi. Kupa da kazandırtmıyorlar ki. Sıfır alıyoruz. Şunu çok merak ediyorum. Yok ya, bana oynamayacağım. Sıktı artık. Bugün Star hediyesinden şey kazanmaya çalışacak bir şey. Ben nedense hep Leon'u seçiyorum. Hiçbir şey, başka bir şey seçmiyorum. Hiç başka bir şey seçmiyorum. Evet, hadi bakalım. Savaş topunda iyiyim ama. Lan Patrick bas.
Gelin bakayım. Aa, ben de baz yok. Önceki hesapta kaldı. Ya kendimiz o şey değil sanıyorum ben iki saattir. Koş. Ama o etkinlik çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Al o topu at. Yerden sektir at. Geri zekalı. Heh. Evet. Yeah. Ben atacağım. Bak golümü çalarsan seni. Ya söveceğim, illa söveceğim vallahi bak. Semet Ya Buster sen ne yapıyorsun? Anca yerine sıkıyor ya. Biz Buzz'la neler çekiyoruz? Gerizekalı işte. N P C. Vur. Helal lan. Gerizekalı Surge. Eğlenceliydi, çok eğlenceliydi. Bu kim lan? He. Onunu avradını. Aa bak ben Leon'u şey alacaktım. Lan Mecha Mortis almış. Oha. Bu da şey, o Messi Jackson'ın kar Messi Jackson'ın kuzeninin kardeşi. Nasıl yazıyorduk lan chat'e? Sohbet. Bir de Mortis. Oha lan, bu ne olmuş Tarık? Tarık bu da. Hı hı. Bakalım. Aga be, hiç efsanevisi yok. Ben ne yaşıyorum? Bana ne? Kendimiz oynamak için geliyoruz. <coughs> Şöyle kostüm alacağım ben. Dur hatta şu Leon'un şeyini takayım. Oha. Unutmuşum. Heh, şunu tamam. Hiper şarjı açıldı. beş bin biriktirip şey yapacağım. Şey, heh. Bunu alacağım Araf. Şimdi bugün kostüm alacağız şimdi. Hmm.
Bu ne kadar? Ne kadar? iki yüz doksan dokuz. Aa, ben fakir. Ben ne alabilirim? Oha. Daha önümde dört yüz şey e, dört yüz yol var. Ay dört boş ver. Bu ne? Altın savaş topu. Topçu bu ne? Oğlum bu futbolcu olmuş. Bu hakem. Koç Mike Kauzel. Kırmızı kart. Aa, bunu alsam şeyde kullanırım da param yok. Şunu alayım mı ya? Benim şeyim nasıl? Benimki güzel. Ondan iyidir. Yaparım da boş ver ya. Hem bu etkinliğe özel gibi duruyor. Ya aşamalıdan çıktı. Doysa fena da bacısı da bu gücümü. Şimdi benim benim şeyim bir saniye arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Değişiklik mi? Neyse. İki tane savaştım. on bir seviye. Bir tanesinde yok hiper şarj, bir tanesinde var. Şimdi benim hedefim hepsini fulllemek. Full hesap olacak. Ama şey ve karakterleri fullleyince hiç şey olmuyor ya. Hiç anlamı olmuyor. Şimdi başka eklenen bir şey yok mu? Söyle bana şey. Neyse arkadaşlar, video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, bay bay.